Merhaba, benim adım Ahmet. Bugün size Facebook reklam hesabınızdan Esputnik'in e-posta bülteni hizmetine yeni potansiyel müşterileri nasıl ayarlayacağınızı anlatacağım. Bu Facebook'taki tüm yeni potansiyel müşterileri diğer sistemlere otomatik olarak iletmek için gereklidir. Örneğin, e-posta dağıtımı için yapılandırmak üzere Esputnik'te yeni kişiler oluşturabilirsiniz. Şimdi yapılandırmaya geçelim. İlk olarak, yeni bir bağlantı oluşturmanız gerekir. Bu adımda, veri aktarımı yapabilen sistemler için hazır şablonlardan birini kullanabilirsiniz. Bu durumda esputnik sistem şablonunu seçmemiz gerekir. O aşamada Facebook hesabınızı SaveMyLeads sistemine bağlamanız gerekmektedir. Öncelikle Facebook kullanıcı adınızı ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ardından ayarları düzenleyi tıklayın. O aşamada erişiminiz olan tüm reklam sayfalarını görüyorsunuz. İleride onlarla çalışabilmek için hepsini bir kerede işaretlemenizi tavsiye ederim. Şimdi tüm onay kutularını etkin bırakmanız gerekiyor. Bağlı hesap listede görüntülendiğinde seçilmelidir. Bundan sonra potansiyel müşterilere aktarmak istediğimiz reklam sayfasını seçin. Daha sonra verilerin yükleneceği formları belirtmeniz gerekir. Belirtilen birden çok formunuz varsa, her biri için birden çok bağlantı oluşturmanız gerekir. O aşamada esputnik hesabınızı SaveMyLeads hizmetine bağlamanız gerekir. Bunu yapmak için, kişisel esputnik hesabınızın kullanıcı adı ve şifresini belirtmeniz gerekir. Gerekli alanları doldurduktan sonra kaydete tıklayın. Bir hesap listelendiğinde onu seçin. Şimdi yeni kişi eklemek için defteri belirtmeniz gerekiyor. Daha sonra yeni kişi ekleme alanlarını göreceksiniz. Facebook'tan istediğiniz alana bir değişken eklemek için üzerine tıklayın ve açılır listeden değişkeni seçin. Önceden ayarlanmış alanlardan memnunsanız, bunları olduğu gibi bırakabilirsiniz. Tüm bu ayarlardan sonra devam düğmesine tıklayın. O aşamada, Facebook'tan Esputnik'e yeni kişiler olarak iletilecek verilerin bir örneğini göreceksiniz. Ayarların doğruluğunu test etmek için, Esputnik'e test verisi göndere tıklayın. Başarılı bir gönderimden sonra Esputnik'e gidin ve sonucu kontrol edin.
Memnun kaldıysanız, SaveMyLeads hizmetine geri dönün ve yapılandırmayı tamamlayın. Facebook'tan gelen yeni potansiyel müşterilerin anında eSputnik'te yeni kişiler olarak iletilmesini sağlamak için otomatik güncellemeyi etkinleştirmek gerekir. Kurulumu bitire tıklayın. Gerekirse, bağlantının adını değiştirebilir, ayarlara gidebilirsiniz. Hepsi bu kadar, başarılı entegrasyon ve iyi şanslar dileriz.